Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte reçelli yumurta hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tavamın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı alıyorum. Yağımız ısınınca 2 tane yumurtamızı içerisine ekliyorum. Üzerine biraz tuz ekliyorum. Yumurtalarımızı karıştırarak pişiriyorum. Yumurtalarımız piştikten sonra bu açık kalan kısmına 1,5 yemek kaşığı acı biber salçası ekliyorum. Ve onu bu kenarda güzelce kavuruyorum. Biber salçamız biraz şöyle dağıldıktan sonra, yani topaklığı gittikten sonra yumurtalarımızla karıştırıyorum. Salçamızı yumurtalarla da kavurduktan sonra reçelli yumurtamız hazır. Reçelli yumurta ismini nereden alıyor derseniz, Urfa'da biber salçasına reçel deniyormuş. Pul biberle de deneyenler var. Artık ocağımı kapatıyorum. Reçelli yumurtamız hazır. Evet, reçelli yumurtamız hazır. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.